İstanbul Ticaret Odası'na bağlı fırınlarda iki yüz gram ekmeğin fiyatı sekiz T L'ye yükseltildi. En son Ağustos ayında altı buçuk lira olmuştu. Azami ekmek fiyat tarifesi en son İstanbul Ticaret Odası'nın Ağustos ayı meclis toplantısında arttırılmıştı. iki yüz gram ekmek için altı T L elli kuruş olarak karar alınmıştı. Kasım ayında yapılan meclis toplantısında tekrar oylama yapıldı. bir kilogram ekmek fiyatı azami kırk T L'yi geçmemek kaydıyla iki yüz gram ekmek için sekiz T L olacak şeklinde hazırlanan azami ekmek fiyat tarifesi kabul edildi ve böylelikle İstanbul Ticaret Odası'na bağlı fırınlar için iki yüz gram ekmeğin satış fiyatı sekiz T L olarak kabul edilmiş oldu.